Luden'imi bir alayım da. Kha'Zix. Çok iyi oldu bu. Baksana adam R ile tek atmaya başladı. Dur bakayım belki gelir. Ah, otur katacığım. Seversin bıçağa oturmayı. Oo, o kadar hasar vurdum ki ekran kastı, oyun kastı. Yapma. İşte bu. İşte bu ya, işte bu. Açıldık. Ne oluyor orada? Oo. Hocam öleceğiz ama ya. Hiç güzel görünmedi burası biliyor musun? Ben şöyle yanlarından geçip gideceğim valla. Geçip gideceğim. Hiç güzel görünmüyor burası. Boşu boşuna öldüler vallahi ya çocuklar. Bu arada hoş geldiniz. Giriş yapamadım. Çok saçma bir başlangıç olduğu için. Bir tane kaçırdık yine. Ne oluyor orada ya? Hocam adamın canı full. Ona çok da bir şey yapamayız. Şu an Kata'ya da çok bir şey yapamıyoruz. Bu arada elektrik ver girdik yine tekrardan. Tek fark Katarina'nın tutuştur girmiş olması, bizde tutuştur olmaması. Biz de elektromuzu alalım. Hard gösterisini kazandılar. Level üç olayım da ben Kata yapacağımı biliyorum. Tutuşturu var, onu aklımızdan çıkarmamak lazım. Bekleyeceğiz. Q atacak. Zıplayacak. Elektro vermek istemiyordum. Ama vermek zorunda kaldım. Peki. Adam dövdü vallahi ya. İlginç bir çar Katarina. Gerçekten hiç haz etmiyorum ve kule altında şu an bize tutuştur bir şeyler atıp öldürebileceğini varsayarak birazcık safe oynayacağım. Ve teleport avantajımı kullanacağım az sonra. Dur bakalım. O açık oluyor ya. Açık oluyor. Oha. Bu hasar ne? Bu hasar nereden geldi bana? dört yüz yetmiş yedi. Pardon. E yuh. Sıçra da atmıştım skill'e. Ama yani bana mısın demedi. Pekala.
Yapma. altı level oldu. Dikkat. Biz de olduk. Hadi bakayım. Doldurulabilir iksirini kullanıyor. Ne? Lich Bane mi gidiyor bu? Ne yapıyor? E Gragas. E Gragas. Sana soru işareti. Yarım saat bekledin, adam full kombosunu attı kafama. Tipe bak ya. Çok zor maç. Çok zor. Bakalım ne yapacağız. Top lane kazanıyor en azından ya. Bot Allah'a emanet. Biz de birazcık Allah'a emanet. Gragas'a uymamam lazımdı vallahi. Luden alacağız yine ilk item bu arada. Kata kayıp. Ölecek. Aşağı gitmiş muhtemelen. Draven ölecek. Allah Allah. Buradaymış. İlginç. Abi adam bir de çok hızlı ya. Ruh yeli falan almış. Ayakkabısını bitirmiş. Minyonda da önde. Şu an farm yapmaktan başka bir çarem yok. Orada ulti atsaydı tutuştur artı bir E daha yesem ölürdüm. dokuz level pekala. Yapacak çok bir şey yok. Şu an öldüm mesela. Gragas keşke birazcık map'e baksa da. Ejderi de alamadı ki. Lux gerçekten mi? Kata muhtemelen base attı diyeceğim. Atmamış. Hadi. Abi otuz üç can ne ya? Öldüm ya. Ben ne yapacağım bu adama? Şaka gibi gerçekten. Çok kötü. Bu maç dönmeyebilir. Ama atmışsam YouTube'a muhtemelen dönmüştür. Çok kötü ya. Şuna bak. Gragas hala gidiyor farm yapıyor orada. Hayır, farmda da otuz geriye nasıl düşmeyi başardı? otuz farm geride. Ben de otuz farm gerideymişim pardon. <laughs> Ama benim bahanelerim var. İyi bahanelerim var. Buraya varır mıyım ben? Varamayabilirim. Şimdi Kata etrafta dolaşacak. Dolaşmayacak mı?
Ben farm yapmaya devam. Çok gerideyim. Şu an savaşmamın hiçbir mantığı yok. Alabilir miyim bir plaka? on saniye. Alırız gibi ya. Dur bakayım. Aldık. Şöyle hemen bir geri kaçalım. Katarina bana doğru geliyor gibi hissettim. Luden'imi bir alayım da. Kha'Zix. Çok iyi oldu bu. E yoktu ama öldürmeyi başardık. Luden'imizi alalım. Sonra ayakkabımızı alalım. Tabii ayakkabıyı bitiremeyeceğiz. Şöyle yapalım. Oo. Top lane'e ben yetişecek miyim? Dur bakalım. Yetişirsem çok iyi olur. Oğlum yirmi saniye sonra dirileceksin. Sen ne anlatıyorsun? Gidecek olan wave'i aldım ve kurtardım. Kuleyi canını kurtardım yani. Sen ne anlatıyorsun aga? Bak Gragas da benim gidecek olan wave'imi aldı. Yani kule altında yok olacak o wave. Ve Camille kuleye vuracaktı top lane'de. Yani ne anlatıyor bu Poppy, ben anlamış değilim. Yalnız şu an çok gerideyiz. Ve Katarina bana doğru geliyor sanki. Dur bakalım. Sıçram var. Kuleye birazcık vuracağım. Kha'Zix ölü. Lan hareket edesileri tuttu minyonların tam bir atacağım anda. Şu an büyük sopa alabiliyorum. Alsam mı gidip ya? Ama kuleyi de alabilirim. Dur kata ama burada hala. Pekala. Katarina orada. Hız vermiyor mu bunlar daha? Ben geliyorum. Çalıda dur. Stun atarsan. Hocam ama ne biçim oynuyorsun ya. Bana ölecek şeye giderse. Şuradan farm almaya devam. Ah be, yetmedi.
Ejder alıyor karşı takım sürekli. Mantıklı, herkes oradayken bir gideyim yardıma. Kata da orada. O çok iyi. Al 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 al. Hatta ben midden kule de açabilirim ama bu adamın hasarı birazcık yavaş alacak onu. Yardım şart. T P harcamak istemedim. Daha güzel bir yere harcarız T P'yi. Şu kuleyi alalım. Nereden vurdu bu adam beni? Yani vuramadı da vurmaya çalıştı. Hmm, Kha'Zix. İmdat. Abi ben onu Gragas sandım o adamı. Camille'miş. Gragas nehirdeydi ya, ben aklım orada kaldı benim ya. Of of, daha seksen dörtteyiz. Kha'Zix'i de geç gördüm. Neyse, yapacak bir şey yok. Toparlayacağız, illa ki toparlayacağız. Alamet aldık. Bir kule falan açarız artık.
Umarım çizilmemiştir.
Draven bottaydı. Ben o yüzden mid'e gittim hocam. Draven satıyor ya. Vallahi satıyor. Takip etmiyor oyunu. Hah. Buraya çekmeniz lazım. Ben öldüm ya. Abi cidden şaka gibi aralarına bile dalmadı. Gragas aralarına bile dalmadı. Zaten çarpı yok. Çarpın yoksa bize neden sinyal atmıyorsun be adam? Sıçra attı, yapacak hiçbir şeyim yok. Adam orada fight'ın önemli olduğunu varsayıyor, sanıyor. Ben bu adamlara laf anlatamam. Poppy de zaten bana tilt olduğu için yukarıda giden wave'i alıp kuleyi koruduğum için bana tilt oldu, evet. Öyle de bir şey. Yani yani kimse nepe de bakmıyor. Öldün mü Kata? Baksana adam R ile tek atmaya başladı. Dur bakayım, belki gelir.
Ah, otur Katacığım. Seversin bıçağa oturmayı. Kendini çok yukarılarda sanıyor Katarina oyuncuları var ya, R'ye basıp tek attıkları için. Hepsi değil tabii. Hepsi değil tabii. Sözüm o Katarina oyuncularına. Bir base atalım, kendimize gelelim. Zhonya çok bir işime yaramaz. Çünkü bassam zaten sonrasında yine tek yiyeceğim. Sadece zaman kazandıracağım. iki üç saniye o kadar. Çok tabii esprisi yok şu an Zhonya almamın karşıda Kha'Zix ve Kata varken. Ha sadece Kata olsa olurdu. Ama Kha'Zix yok yani, ayrılmayacak birimden. Alev ejderini almamız lazım. yüz yirmi stack olmak üzereyim bu arada. Öyle de bir durum. Ama stack'imi çalmasam keşke. beş gold. Şuraya bir totem bırakayım da ben. Onlar Kata'yı alabilir ya, değil mi? Alırlar bence. Alamıyorlar mı? Oo, o kadar hasar vurdum ki ekran kastı, oyun kastı. Yapma. İşte bu. İşte bu ya, işte bu. Açıldık. Ejderi de alalım valla. Ejderi hak ettik. Ben şurayı ittirmem lazım diye düşünüyorum şu an. Orada Swain'i kesmek hiç worth değil. Gerek yok yani. Neden orada Swain'e zaman harcayayım ki? Ölmeyin. Ejder var. Evet abi, çok iyi, mükemmel. Ejder varken gitti. Yani bitmez oyun oradan. Aşırı belli bitmeyeceği. Neden gidiyorsun ki? Şu an üstüne bir Kha'Zix atlayabilir, o yüzden. Bekleyelim. Dur bakayım gelecek mi? Bizim jungle'ımız yoksa sizin de olmasın. Hadi bakayım. Uf. Vallahi çok iyi bir maça döndü oyun birdenbire. Aa, sur verdiler. <laughs> Pekala pekala. İlginç. Bakalım ne kadar vurduk. on altı bin beş yüz mü sadece? Allah Allah. Bence gayet iyi oynamıştık. Gayet iyi vurmuştuk. Ama ben daha fazla hasar bekliyordum. Gerçi full build olamadık yine. Onun da etkisi var. Ama yine de güzeldi. Tam böyle biraz daha devam etmesini isterdim açıkçası. Hani biraz zorlu ama döndürdüğümüz bir maçtı. Oldu o zaman. Abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.